Kemal Usta yine her yeri dağıtmış ya. Adama yetişemiyoruz ya. Her yeri hep dağıtıyor. Alparslan Usta kolay gelsin. Kemal Ustam her şeyi dağıtmışsın ya.
Furkan'ım selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Furkan göster. Aracımız conta yakmış arkadaşlar. Göster Furkan. Conta iki yerden conta yakmış. Arkadaşlar kapağımızda bir şey görükmüyor. Ama yaklaştı Furkan buraya. Kapağımızda bir şey görükmüyor. Ama biz teste göndereceğiz. Yüzeyini güzelce taşlatacağız. Alüminyum neden yapmış arkadaşlar? Radyatörümüz çok tıkalı arkadaşlar. Bu sarı bakır radyatör dediğimiz radyatör. Eskiden arabalarda hep bakır çıkardı. Şimdi alüminyuma döndü. Bunun tamiri oluyor arkadaşlar. Şişleteceğiz. Üst kapağı açıp delikleri şişleteceğiz. Bu sıcaklarda. Furkan güzel çek ya. Arkadaş şurayı göster. Sarı olduğunu göstermek için gösteriyorum. Sarı, komple sarı bu. Üst kapak açıp şişlenecek arkadaşlar. Radyatörü şişleyecek, temizleyecek. Şu saclarımızı kaynatacak. Saclarımızı kaynatacağız. Bu tarafı da kaynatacağız. Ondan sonra arabamızı toplayacağız ve teslim edeceğiz arkadaşlar. Furkan'ım.
Evet usta.
Bir araba conta yaktığı zaman niye yaktı onu araştıracağız. Su mu kaçırdı? Devir daim mi yapmadı? Termostat mı açmadı?
Eğer araştırmazsak yine
Radyatör mü tıkalı? Radyatör mü tıkalı? Evet. Mesela bu arabanın radyatörü çok tıkalı. Hani neredeyse su devir daim etmeyecek kadar. Göster şunu. Arkadaşlar bu alüminyum olsa kesin değişecekti ama bu bakırın tamiri her zaman var arkadaşlar. Bakır radyatör her zaman tamir olur. Arkadaşlar havalar çok sıcak. Suyunuza, yağınıza dikkat edelim. Allah'a emanet olun.